Cumhuriyeti Eğitim Araştırma Yerleşkeleri Rektörlüğü adına.
İstiklal Marşı için Bando ve Tören Birliği'nin yerini alması, İstiklal Marşı ile bayrakların göndere çekilmesi, 10. Piyade Taburundan Piyade Üsteğmen
Bando ve
Bir toz. Türk süvarisi yürüyor. Uzakta top sesleri homurdanmakta. Köpük içinde tere batmış atlar. Bunlar at değil, ayaklı kanatlar. Sisli tepelerde gölgeler boğuşuyor. Gölgeler düşüyor, kalkıyor, koşuyor. Süngüler parlıyor, eziyor, vuruyor. Mehmetçik yeni Türkiye'yi yoğuruyor. Bir sürünün dağılışı, boğulan bir boğazın kısık nefesi. Bir el Akdeniz'i gösteriyor. Bir el ki bütün cihana bedel. Uçuyor atlar, köpüklü kanatlar, kaçıyor gölgeler, eriyor mesafeler. 9 Eylül, İzmir, sanki bir gelincik tarlası. İki sevgilinin kavuşması, gözler yaşlı, benizler sapsarı. Sevinç içinde çırpınıyor Akdeniz'in dalgaları.
Bu zafer Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde kenetlenen bir avuç Anadolu insanının her türlü yokluğa karşı başlattığı istiklal mücadelesinin eşsiz destanıdır. Birinci Dünya Savaşı sonrasında dönemin süper güçlerince güzel yurdumuzun büyük bölümü işgal edilmiş, Türk milleti ana yurdundan sökülüp atılmak ve tarihten silinmek istenmiştir. Ancak Türk yurdunu ele geçirmek ve Türk'ü esir etmek isteyenler, Türk milletinin ruhu elde edilmedikçe, azim ve iradesi kırılmadıkça ona hakim olunamayacağını bilmiyorlardı. Kurtuluş Savaşı'nda Sakarya Nehri gerisine kadar çekilmek zorunda kalan Türk ordusu 22 gün 22 gece kahramanca savaşarak ölüm kalım mücadelesini vermişti. Ancak kesin sonuç taarruzla alınacaktı. Türk'ün haksızlıklar karşısında ordusuyla, milletiyle, kadınıyla, çocuğuyla yarattığı güçlü kükreyişinin tezahürü olarak 26 Ağustos 1922 sabahı başlayan Büyük Taarruz, 30 Ağustos zaferiyle sonuçlanmış ve kuvvetlerinin büyük bölümü kuşatılarak imha edilen düşmanın hayallerinin de sonu olmuştur.
Ya mücahit yaşamaz. Gelse Yunan dizilse, dünya peşinden gelse, mücahitler ölmeden bu topraklar verilmez. Mücahidin içinde Türklük ateşidir bu. Yoktur dünya yüzünde. Eksilmez başımda kara dumanlar. Beni bilen bilir, bilmeyen anlar. Yazdırırım tarihe zaferler, şanlar. Daha da yazacak bir askerim ben. Kanımı adadım çelenk yerine. Çelik taşıyorum bilek yerine. İçimde kaynayan yürek yerine. Yanardağ taşıyan bir güneş gibi doğarız. Alnımızda parlayan şeref ve şan arması. Kahraman kahramanı fedakar Türk polisi.